Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğinizi umduğum oklava ya da merdane kullanmadan çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz börek tadında nefis bir ıspanaklı pide tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip hamur yoğurma makinesinin içerisinde hamuru hazırlamakla başlıyorum. Ben bugün hamuru makinenin içerisinde yoğuruyorum. Sizler isterseniz aynı verdiğim ölçülerde elinizle de yoğurabilirsiniz. Haznenin içerisine sizlerin de görebilmesi için dokuz su bardağı un ölçtüm. dokuz su bardağı un bir kilogram una tam denk geliyor. Unun üzerine yarım paket yaş maya ekledim. Eğer isterseniz yaş maya yerine kuru maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir yemek kaşığı silme tuz ve iki yemek kaşığı şeker ekledim. Ve hemen ardından üç su bardağı klasik su bardağı ile üç su bardağı ılık su ekliyorum. Hamurumuzun bütün malzemeleri bu kadar ve makineyi çalıştırıyorum. Az önce de söylediğim gibi verdiğim bu ölçülerde makinede değil de elinizde de aynı hamuru yapabilirsiniz. Sadece hamurun kıvamının neredeyse ele yapışan yumuşaklıkta olması gerekiyor. Hamurun kıvamını size şöyle yakından da göstermek istiyorum. İstediğimiz kıvam tam bu şekilde. Dediğim gibi neredeyse ele yapışan yumuşaklıkta olması gerekiyor. Ve şöyle hamurun üzerini düzelttikten sonra üzerine bir tabak kapatıp mayalanması için bir saat dinlendiriyorum. Hamur mayalanırken ben de bu arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için bir kilo ıspanağı yıkayıp çok küçük olmayacak bir şekilde doğradım ve güzelce suyunu süzdürdükten sonra bir leğen içerisine alıyorum. Ve daha sonra üzerine iki adet kırmızı biber, doğradığım kırmızı biber ekliyorum ve daha sonra iki adet kuru soğan ekliyorum ve baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar karabiber, tuz ve pul biber. İstediğiniz baharat çeşidini ekleyebilirsiniz. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağını ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıp harmanlıyorum. Pidemizin iç harcı da bu şekilde hazır. Yaklaşık bir saat dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi ve öncelikle şöyle havasını aldıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum. Hamuru masanın üzerine aldıktan sonra elimize yapışmaması için şöyle hafiften unu buluyorum ve çok formunu bozmadan küçük parçalara bölüyorum.
Parçalara böldükten sonra avucumun arasına yuvarlayıp bezelerimi tamamlıyorum. Dediğim gibi hazırladığımız hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için bezelere bölerken elinizde yapışmalar olabilir. Çok hafiften una batırıp bezelerinizi tamamlayabilirsiniz. Verdiğim bu ölçülerden on yedi tane beze yaptım. Büyük boy fırın tepsisinde yapacaksanız on yedi tane on sekiz tane beze ideal oluyor. Eğer ki tepsinizin boyu daha küçük ise yirmi tane yirmi iki tane de beze yapabilirsiniz. Yaptığım bezeleri beş dakika dinlendirdikten sonra ilk yaptığım bezeden şöyle çok hafiften parmağımı sıvı yağ batırıp el parmaklarımın ucuyla yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ben bezeleri beş dakika dinlendirdikten sonra açmaya başladım. Eğer sizin zamanınız varsa on ya da on beş dakika dinlendirdikten sonra hamurunuzu açmaya başlayın. İnanın dinlenen hamur daha kolay açılır. Dediğim gibi hamuru yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra hazırladığım iç harcından ekliyorum. Ve daha sonra iç harcını şöyle her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Ve hamuru şöyle iki defa dolayıp katlıyorum. Ve çok pratik bir şekilde sizin de gördüğünüz gibi pidemiz hazır ve yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Hazırladığımız hamurun kıvamı inanın çok güzel olduğu için hiç yormadan saniyeler içerisinde hamur kendiliğinden açılıyor. Benim gibi hamur işinde uğraşmayı sevenler gerçekten bu pideyi yaparken çok keyif alacaksınız. Hazırladığım hamur ya da pideler gözünüze fazla gelirse ölçüyü yarıya indirip daha az da yapabilirsiniz. Evet, ben de bu arada birinci tepsiyi hazırladım ve pidelerimizin piştikten sonra şöyle üzerinin daha parlak gözükmesi için yumurta sarısı sürüp pişiriyorum. Eğer isterseniz yumurta sarısı sürmeden de direkt pişirebilirsiniz. Evet, siz kalan pideleri nasıl hazırladığımı izlerken ben de sizlere burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu eğer tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan, WhatsApp'tan, Instagram'dan sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Bir de videomu izledikten sonra beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorumlarda belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Kalan pideleri de aynı şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Dediğim gibi pidelerin üzerine yumurta sarısı sürmeniz şart değil. Eğer isterseniz fırça yardımı ile çok hafiften ayçiçek yağı sürüp de pişirebilirsiniz. Yumurta sarısını da sürdükten sonra daha önceden ısıttığım iki yüz yirmi derecelik fırında kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda daha önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecede alt üst fanlı bir şekilde on beş dakikada pideler gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. onuncu dakikadan sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Pideler piştikten sonra eğer çıtır seviyorsanız hiç soğutmadan afiyetle tüketin. Ama daha yumuşak seviyorsanız fırından çıkınca üzerine bir mutfak havlusu kapatın ve beş dakika bu şekilde bekletin. Daha yumuşadığını görebilirsiniz. Eğer isterseniz bu pidenin hamurunu akşamdan hazırlayıp sabahta kalkıp çay demlenene kadar peynirli ve kaşarlı yapıp sıcak sıcak kahvaltıda afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.